Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihamdihi. Kendisine bir önceki ders, şu an dersi hatırlıyor musunuz? Cenab-ı Allah Resulü'nün risaletiyle ilgili, yaptığı duayla ilgili, mahiyetiyle ilgili değil mi?
Evet.
Ama evet, çok güzel.
Dört ana usulü.
Aynen.
Rahmet, inayet, hikmet, adalet,
Manevi, kainattaki manevi unsurlar.
Evet.
Evet, manevi unsurlar değil mi?
Adalet. Adalet.
Evet, ilim. Evet, irade.
ilim, irade, kudret o üç tane
O
O üç
zaten.
ilim ya da kudret maddenin
ayrı, dört ayrı.
Demin
nedensellik. Biz hani maddeciler bir şeye nedensellik verirler ya. Maddeciler bir şeye nedensellik verirler. Bir şey nasıl meydana geldi? Bize göre nedensel, neden olan bir şey ilim ya da kudrettir. Bize her asıl şey odur. Bize göre odur. Evet. Şimdi kendisine Arş-ı Azam canibinden Rahman ve Rahim ismi müsemma olan bir Zat-ı Zülcelal tarafından hikmet dolu Kur'an indirildiği nurani zat, yani Hz. Muhammed Aleyhisselam'a dedik ya, selavat getireceğiz ya, değil mi? Selam olsun. Tevrat ve İncil ve Zebur ve diğer suhufların risaletini müjdelediği, doğumu öncesinde görülen harika vakalar, cinni hatiflerin, insanların, Allah dostları. Bunlar daha önce birinci, ikinci reşada okuduk, hatırladınız değil mi? Tamam. Harika vakalar, o cinni hatiflerin ve insanların, Allah'ın dostlarının, velilerinin, kahinlerin, peygamberlerinin müjdeleyerek haber verdiği. Bu bir işaretle ayı ikiye böldü. Seyyidimiz ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinin yapmış olduğu iyilikler sayesinde milyon defa yine ona salat ve selam olsun. Çağırmasıyla ağacın yanına geldi, duasıyla yağmurun derhal yağdığı, bulutun kendisini gölgeleyerek sıcaktan koruduğu, bir sağa kadar yiyecek yüzlerce kişinin doyduğu, parmaklarıyla arasında kevser gibi bir suyun 3 defa akıttığı, avuçlarından ufacık, ufacık taşların tesbih ettiği, değil mi? Kertenkeleyi, ceylanı kurduğu, kuru direği, ekini, deveyi, dağı, taşı, ağacı kendisiyle konuşturdu. O miracın sahibi. Gözü kayıp şaşmadı. O Necim suresinde geçen ayetinin mazharı olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ümmetinin efradının alıp verdikleri nefesler sayesinde yine ona salat ve selam. İlk indirdiği ta ahir zamana kadar Kur'an'ın her kelimesini her okuyan okuduğunun hava dalgalanmalarının, aynalarının Allah'ın izniyle temessül eden o şekillenen harflerin sayısınca ona salat ve selam olsun yani. Bütün salat ve selamlar sayısınca da bize mağfiret eylesin ve bize merhamet eylesin, bize lütfeylesin. Değil mi? Amin, amin, amin. Bil ki nübüvvet Ahmed Aleyhisselam delali la yuhad, onun delili yani la yuhad ve la yuhsadır. Risale-i Muhammediye'nin hadsiz, sayısız delilleri, hüccetleri vardır. Biz o delailin bir kısmını yani 19. sözde, 19. söz, 19. mektupta da ikisinde de zikretmişiz. Evet, o zatın risaletine bali olan, bine bali olan mucizatı şehadet edip ispat ettiği gibi 25. söz adlı Risale'nin tafsilatında orada zikredilmiş. 40'a bali vücuhu icazı Kur'an-ı Azimüşşan'ın 40 veci ile icazı onun risaletini şehadet ettiği gibi.
Evet, o Zat-ı Ekrem Aleyhisselatü Vesselam nübüvvetin delilleri sayısızdır. Hasra gelmez. Onun risaletine bine kavuşan mucizeleri şehadet edip onu ispat ettiği gibi 40 vecihle, yani 25. sözde anlatılan, değil mi? O eserde Kur'an'ın mucizül beyanın o risaletinde şehadetle onu ispat eder. Kezalik şu kitabı kebiri kainatın bütün zihayat ayatlarının Risalet-i Ahmediye Aleyhisselam delalet edip ispat eder. Zira nasıl ki kainatta serpilen, her tarafta yayılan şu masnuatta zat-ı ahadiyet vücudu vücuduna, vahdaniyetine delalet eden hadsiz ayetler, alametler vardır. Kezalik bütün şu masnuat aleminde Zat-ı Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine şehadet edip delalet eden hadsiz beyinat vardır. Yani kainattaki bütün masnuat, bütün mahlukat Cenab-ı Hakk'ın vahdaniyetine, ahadiyetine delalet ettiği gibi hepsi ittifaken Risale-i Ahmediye'nin de aynı şekilde delilidir. Onun da varlığının bir delilidir. Yani nasıl ki şu kainat meydanda yaratılan her bir sanat, her biri bir mevcut, Cenab-ı Hakk'ın vücubu vücuduna yani vahdetine delalet edip şehadet eden ayetler bir alamet, bir delilse, öyle de bütün bu ayetler, bütün bu alametler, bütün bu deliller Risale-i Muhammediye'nin de nesidir? Delaletidir, ona şehadet eder. Tevhidin bütün delilleri, tevhidin bütün delilleri aynı anda Risaletin de delilidir. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam'ın en birinci davası nedir? Risaletin en birinci davası esası tevhiddir. Mevcudat aleminin tevhidi olan veçi dalaletini tarif eden Kur'an Azimüşşan var. Kur'an'ın tarif ettiği bütün tevhid delilleri aynı zamanda nübüvvetin de delilidir. Kur'an o Zat Aleyhisselatü Vesselam'ın davasının da birinci delilidir. Evet. O hadsiz beyinat ve delillerin birisi kainatta görünen kemal hüsnü sanattır. Zira şu masnuat alemindeki kemal hüsnü sanat Risale-i Ahmediye kat'i kesin bir dalaletle dalalet eder. Zira şu müzeyyen masnuatın hüsnü cemali bakanlara bir müşahede hüsnü sanatı zineti ızhar edip gösterir. Ve tahkik eşyadaki hüsnü sanat zineti suret ise bilbedahe onun saniyindeki gayet kuvvetli bir derece irade-i tahsiniyenin güzelleştirme isteğinin talebi tezyininin mevcudiyetinin davet eder. İzah edeceğiz. İrade-i tahsin, talebi tezyin ise bir zarure delalet eder ki onun saniyinde kendi sanatına layık karşı ulvi, münezzeh bir muhabbet vardır. O zat masnuat üzerindeki kemali sanatın izhar etmeye karşı kutsi bir rağbeti, bir isteği vardır. Ve tahkik şu muhabbet ve rağbet ise katiyen delalet eder ki masnuatın en ekmeli, en bedi, mahlukatın en ecmeli, en cami olan insan o muhabbet ve rağbetin en cami bir mazharı, en parlak bir medarıdır. Ve bu iki esasın temerküz ettiği nokta yine nevi insandır.
Ve tahkiki insan masnuatın en cami ve en garibi, en bedi olduğundan elbette secere-i hilkatin semere-i şuuriyesidir. Yani insan kainat içinde şuurlu bir meyve hükmündedir. İşte nevi insan şu secere-i hilkatin bir semere, bir meyve hükmünde olduğu cihetle bu kainatın da eczaları arasında bütün cüzlerde en uzağı ve en camiidir. Ve keza insan şu masnuatın en cami, en bedi ve şuur sahibi bir mahluk olduğu cihetle umumi bir nazara sahip, külli bir şuara maliktir ve nazarı am olduğu itibariyle de secere-i hilkatin mecmuunu tamamen görür, müşahede eder ve keza şuuru külli olduğundan sani alem makasadının kainatın yaratılışının gayatı bilir ve fehmeder. Bu uzun bir metin oldu ama bunu izah etmeye çalışalım. Meal olarak verirsek yani bu cümleleri maddeler halinde hulasa edersek üstadın burada bahsettiği mevzuyu biraz anlama ve kavrama imkanımız olur yani. Madde madde, cümle cümle yani. Bu mevzu ağır ve gerçekten mana cihetiyle cümleler birbirinden çok delil ve netice nokta böyle ifade edelim. Birinci nokta şu kainat diyor görünen kemal hüsnü sanat. Birinci nokta bu. Risale-i Ahmediye kat'i olarak delalet eder, şehadet eder. Onun hakkaniyete ispat eder. Neden? Çünkü şu alem sayfelerine yazılan her bir kitap, her tarafa serpilen, yayılan her bir mevcut hüsnü sanat ve zinet-i suret ile yaratılmış. Hüsnü sanat, zinet-i suret ise bir bedahe irade-i tahsin, talebi tazyin vücuduna davet eder. İrade-i tahsin, talebi tezyin ne demek? Yani bizzat saninin kendi sanatına karşı münezzeh bir muhabbeti vardır. Biz buna ne demiştik? Şuunat ilahiye demiştir. Kutsi bir rağbete şehadet eder. Şu muhabbet, bu rağbet ise, bakın sırayla gidiyor üstad. Yani şeyi karıştırmayalım. Sırayı karıştırmayalım. Önce burada bir kemal hüsnü sanat var. Güzel. Bu kemal hüsnü sanat ne yapmış? Zinet suretindedir. Bu hüsnü sanat, zinet-i suret bir bedahe, bir irade-i tahsin, talebi tezyini gösterir. İrade-i tahsin, talebi tezyin ise bizzat saninin kendi sanatına karşı münezzeh bir muhabbetini gösterir. Şu muhabbet ve rağbet ise bir had, bir kat ile masnuatın en ekmeli, en bedi, en garibi, en acibi, en ecmeli, en cami olan insan bu muhabbet ve rağbetin en camiine bir mazhar, en parlak bir medarı, en temerküz ettiği de noktadır. Biz bu temerküz ettiği noktayı nereden almıştık? Bu sözü, bu ifadeyi hangi ayetten almıştık?
Ne demiştik biz? İnsan nasıl yaratılmıştı? Ahseni takvimden yaratılmıştı. Üstad takvim kelimesini ne kullanmıştı Arapçada? Takvim yani tespit yeri demişti. Neyin tespitiydi bu? Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatını gösteren en iyi tespit yeri insandır. Değil mi? Yani ahseni takvim, takvim kelimesi yani tespit demek. Tespit yeri demek. Tespit yeri ne demek? Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatının en iyisini insan gösterir. Kainat değil, insan. O anlamda.
Yani bu Allah'ın ruhunu üflemesiyle ilgili bir şeydir, değil mi yani?
Evet.
Mesela bütün hayvanlara diyoruz ki bir ruhu var. Diyelim ki bir cins hayvanın bir ruhu varsa her insanın tek tek ruhu var.
Senin kalbin arş ya abi.
Arş.
Evet.
Her birisinin ayrı bir tecelli var. Arılara vahyettik ama oradan tüm alem hep aynı vahiy gibi genel bir şey.
Yok. Aynen öyle. Sen bütün kainatın
Ama insanda ise özel, birebir her şeyi almaya yetkin bir ruh üfleniyor.
evet istidat ve kabiliyete sahip.
Bir ayna gibi istidat ve kabiliyet.
Aynen.
Evet.
Bütün alemlere şamil.
Anlamaya ve bütün Allah'ın isimlerini hem tanımış, Adem Aleyhisselam öğretilen isimleri gibi tanımaya müsait bir şekilde
Evet. Hem tanımaya hem de tanıttırmaya.
anlatılmaya.
İki boyutu değil mi? Hem Üstad öyle söylüyor. Hem tanımaya, yani sen tanıyorsun, hem de tanıttırmaya, başkasına göstermeye müsait bir, değil mi, mahiyette yaratılmışsın.
Evet, evet.
11. sözün sonunda 9 emirde bu detaylı bir şekilde orada anlatılmış zaten. Değil mi? İnsan kainatın vülasası olduğunu, filistesi olduğu, haritası olduğu, değil mi? Bir çekirdeği olduğu, değil mi?
Bütün esmaları anlayabildiği için
Daha önce bütün kainatın birer numunesi insanda var olduğunu, bütün alemlerin bir numunesi insanda var olduğunu, bütün, çünkü
Yani aslında vahdet-i vücutta bir hak payı var.
evet,
Yani bir hak payı var. Her şeyle insan irtibatlı.
evet,
Yani bu noktada işte bütün kainattaki her varlığın ibadetlerini Allah'a sunması, her
tamam, evet, külliyet noktasında İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn dediğimizde,
sunması noktasında yani aslında her şeyle irtibatlı bir kainatın numunesi olarak yaratıldığını bunu da görebiliyoruz yani.
evet, bir de o insan her şeyin bir numunesi ama hiçbir şeye benzemiyor. Hiçbir başka insan bir insana benzemiyor. Biricik. Değil mi? Aynı zamanda da sırrı ahadiyetin bir tecellisiydi. Yani hem kainatın bir filistesi hem bir haritası, bütün esma-i ilahi gösteren bir anahtar külçesi insanda var. Ama aynı zamanda o insan özel insan. Sen bir başka insanla özdeş de değilsin yani. Evet.
Yani o ruhla bakıma sağlanıyor yani o bağ, irtibat.
O evet. O irtibat onunla sağlanıyor. Evet. Hem şu muhabbet ve rağbetse bir has kat'i olarak masnuatın en ekmeli, en bedi, en garibi, en acibi, en ecmeli, en cami olan insan. Bak. Muhabbet ve rağbetin en cami bir mazharı, en parlak bir medarı, en temerküz ettiği nokta.
Hem insan masnuatın en ekmeli, en bedi, en garibi, en acibi, en ecmeli, en cami olduğundan elbette şu hilkat ağacının en şuurlu, en kabiliyetli meyvesi. Hem insan mezkur efsafa malik olarak su şecere hilkatın en cami bir semeresi mertebesine yaratılmış olduğundan kendisini umumi bir nazar, külli bir şuur ile ona ihsan edilmiş. Hem insanın nazarı umumi olduğundan insan şecere hilkatin tamamını görür ve onu müşahede eder. Hem insan şuuri olduğu, şuuru külli olduğundan insan Cenab-ı Hakk'ın şu alemi yaratmasındaki maksatlarını ve gayelerini ve hikmetleri en iyi bilen ve fehmeden bir varlık yani. Yani demek ki buraya kadar bu cümlelerin birbirinin delili netice olduğunu göstermiş oluyor bize. Bu defa bütün cümleler beraber delil olarak ne yapıyor? Mesela Üstad şöyle söylüyor. Bütün cümleleri birbirine delil yaptı. Şimdi bize şöyle diyor. Madem Nebi Ekrem Aleyhisselam bütün bu efsafa cami, bak konuyu nereye bağladı Üstad? İnsanı anlatırken sonra konuyu nereye bağlıyor? Bu noktada Nebi Beşer'e nasıl içinde birinciliği kazanan Aleyhisselatü Vesselam olduğunu şöyle diyor. Öyleyse bu fıtrattaki insan yani Zat-ı Ekrem Aleyhisselatü Vesselam elbette sani aleme has muhatabıdır. Onun Resulüdür, Habibidir, abd-ı hassıdır, muhatabı aslisidir. Ve madem umumi nazar ile külli olan şuur hususi bir hitaba muhatabı has olmaya sebep ve medardır. Yani işte bu efsaf, bu fıtrat temerküz eden, bu mahiyeti anlaşılan bir insan bu acube-i hilkat sani alemin has muhatabı olmaya sair mevcudatla nispeten daha fazla layık ve ehemmiyetlidir. Demek umumi nazar, külli şuur, muhatab has olmaya sebep ve medardır. Öyleyse bütün bu cümlelerde muhatab has tabiri asıl kasıt kimdir? Muhatab has. Muhatab has dediğinde Aleyhisselatü Vesselam'dır. Çünkü mevzumuz Risaletin ispatıdır ya. Hem de alemin bütün nevi beşer içinde mezkur efsafa en birinci derece malik olan ondan başkası acaba göstermek mümkün mü? O halde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Habibullah ünvanına layık, en muvafık, en ehemmiyetli zat Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Amenna ve saddakna. Evet. El Fatiha mesela.
Oh.